Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ecrin var. Hoş geldin Ecrin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar birinci bölümde ev ve tarım yapacağız. İkinci bölümde ise madene gireceğiz. Kömür falan toplayacağız. O yüzden önemli. Şöyle kazalım. Arkadaşlar balta yapacağım. Taştan. Sen de kodları bana ver Ecrin.
Tamam. Bir dakika atamıyorum.
Atsın arkadaşlar, bekliyorum. Attı şu an. Sen odun topla.
Ha?
Odun topla. Arkadaşlar şöyle crafting table yapacağım. Arkadaşlar şunun ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya falan koyacağım ya. Şuraya koyayım. Neyse. Şöyle şuraya hemen koyalım ve kazma yapalım. Şöyle baş stick yapacağız. Yeter bu kadar. Şöyle şöyle. Tamam. Şöyle taş toplayacağım. 6 tane. İkimize de taştan balta. Arkadaşlar şu an bu sürüm eski. O yüzden o kadar çok fazla şey yok. Yeni sürümü yükledim ama olmuyor arkadaşlar. Açılmıyor. O yüzden böyle ilerliyoruz. Fırında yapacağım arkadaşlar.
Selamünaleyküm abi.
Fırında yapacağım. O yüzden fazla topluyorum.
Aa, köpek buldum.
Köpek bulmuş arkadaşlar. Bir dakika, ona yardım edeceğim. Öldürdük arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika, şöyle yapacağız. Tamam, şunları toplayalım şimdi. Şöyle. Fırın. Ecrin taştan baltayı vereyim. Ecrin al taştan balta. Şöyle verdik. Arkadaşlar evimizi madenden yapacağız ve tahtadan ev yapacağız herhalde. Yok arkadaşlar, madenden ev yapacağız. Biraz daha geliştikten sonra da tahtadan ev yapacağız. Şöyle koyalım.
Kırıl artık. Çok fazla arkadaşlar. Bir dakika toprak toplayalım. Bir tane oldu. Şöyle. Allah'ım böyle değil mi ya? Şunu kıralım. Toprağı kıralım. Şöyle uzaklara gideceğiz şu an. Şurada kurt var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ilk baş kendimize bir tane daha kılıç yapalım. Kılıcımız yok. Onu kılıcı verelim biz. Nerede o? Burada. Ejin dur. Al. Kılıç.
He, taş mı?
Hı hı. Şunu keselim. Şunu şuraya koyalım. Şöyle pişirelim bunu. Bu burada pişerken ben de şurada bir yer buldum. Ona bakacağım. Şuradan girelim. Şunu da hemen kazalım. Şuradan 3 tane taş. Hatta 6 tane taş kazalım. İkimize de yapacağım.
Abi geldim. Al bunları.
Odunları versin. Bunu verecekmiş çünkü. Bunlarla ev yapacağız.
Al.
Vermedi. Verdi. Şimdi 6 tane oldu. Artık kazma. Kaç tane oldu? 10 tane olmuş. Allah. Creeper gelmiş.
Topraklar lazım olur diye aldım. Aha ağaç geldi bir tane.
Ne yapacaktık biz? Şunları çevirelim. Şöyle bir tane, yok, iki tane taştan kazma yapacağız. Şöyle
Al abi şunları.
yeter bu kadar. Al.
Hı. Ne yapacağım ben bunu?
Taş kazarsın.
Hı. Lazım zaten.
Şunu şöyle yapalım. Envanter düzenledik.
Arkadaşlar bu videoda ya da ikinci videoda pasta yapmasını göstereceğim size. Ama 40 like atarsanız pasta yapmayı göstereceğim arkadaşlar. 40 like atarsanız pasta yapmayı göstereceğim. Çok kolay gerçekten yapması. Gel madene girelim. Arkadaşlar ocağımız vardı üstte, onu alalım. Şimdi et falan vardı.
Abi buraya yapalım mı? Merdiven yaptım ben.
Yok be. Arkadaşlar madenden ev çok kötü olur. Yani madenin içinde ev çok kötü olur.
Neredesin?
Yani sığınacak bir yer yaparız. Arkadaşlar odundan yani taş kömürü, aman odun kömürü yapacaktık arkadaşlar da. Çevrilmemiş odun kalmadı. Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor. Böyle gidiyoruz. Burada bir şey yok herhalde. Bir şey yok arkadaşlar, çıkalım. Çıkalım buradan. Hemen şey yapmamız lazım. Ev, bu kömür buldum.
Ya abi sen nereye gittin?
Madenin dışına çıktım ben. Kömürleri toplayalım.
Ben bir şey göremiyorum.
40 tane falan kömür yaparız arkadaşlar.
Ben bir şey göremiyorum.
Şunları toplayalım.
Yemin ederim şimdi çıkacağım ha.
Şimdi bayağı topladık.
Neredesin?
Bekle gidiyorum. Bayağı çıktı.
Karanlıkta resmen ne görünüyor? Kendi gözüm görünüyor.
Şöyle bayağı topladık. Bir dakika. 23 tane. Şöyle topla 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 topla. 44 tane.
Aa bana kömür ve çubuk lazım. Çubuk yapabilirim aslında.
Arkadaşlar madenin içinde kalmış o. Aydınlattım önünü. Biftekleri yiyelim. Bir tane doyurdu bizi, bir tanesini hepsini verelim.
Et geldi bana. Meşale yaptın mı?
Ben verdim.
Şu an yiyemiyorum.
Gel gidiyoruz.
Meşaleleri al gelirken.
Alıyorum. Gel beni takip et. Arkadaşlar evi deniz kıyısına yapmak istiyorum. Böyle daha iyi oluyor. İskelet. Öldüreceğim seni. İskelet var. Yardım et.
Abi kemiklerini bana versene.
Bekle Ecrin ya.
Lan bana birisi vuruyor.
İskelet vurur. Maalesef evcilleşmedi. Nereden vuruyor bu? Ben seni öldüreceğim, bekle.
Ben onu ben öldüreceğim.
Tamam. Arkadaşlar bu arada kemiklerle kurt evcilleştiriliyor.
Kemik de evcilleştiriliyor mu?
Gel, burada köpek var.
Onu ben evcilleştiremem.
Yani kurt bende kalmadı zaten, gel. Ama burada elma herhalde. Yo, örümcek.
Ben bir şey besleyeceğim. Aha köpeğim oldu.
Örümcek gözü çıktı.
Köpeğim oldu.
Tamam. Arkadaşlar köpeği falan olmuş. Gel takip et. Dur.
Ay pardon.
Kim vuruyor bana?
Köpek. Dur köpek.
Sen bana vurduğun için. La köpek git bak, öldürmek istemiyorum seni.
Öldürme ama.
Allah, yarım kalbim kaldı. Neyse doluyor. Lan bir git bir git.
Bekle şimdi onu tutturacağım.
Öldüm ben, öldüm.
Eşyalarını almam için onun yarısını aldım. Tutuyorum o zaman.
Neyse arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ecrin benim eşyalarımı versene.
Aa ben şöyle vereyim sana.
Şöyle versin. Madene gideceğiz ikinci bölümde. O yüzden fazla eşya lazım.
Alsana.
Aldım. Sen niye hepsini bana verdin?
Çıkacağım.
Niye?
Al 44 meşalen. Al. Bir tane yemek.
Al şunu al.
Al ok. Al. 64. Al chest.
Allah'ım Ecrin çıkma, sen niye çıkıyorsun şimdi?
Ben nereden çıkıyorum zaten bilmiyorum ki.
Neyse arkadaşlar. Diğer bölümde maalesef Ecrin olmayacak.
Ne?
Çünkü çıkarsa bir daha gelemez.
Çıktım mı?
Yani ben istemiyorum öyle çıkıp tekrardan geleni. Böyle beleşçilik oluyor. Allah Allah. Sakin olun abiler. Allah'ım. La kaç kişisiniz?
Arkadaşlar bunlarla şey yapabiliyoruz. Ekip büyüyorlar. Bunlar yenebiliyor. Yani orman meyvesi yok. Tatlı meyveler arkadaşlar. Allahu Ekber. Korktum. Oyundan çıktı. Ya kardeşim bir gidin başımdan. Neyse bir şöyle gidelim. Arkadaşlar şurada tohumlar var. Bunlar bize lazım oluyor derken okçu vuruyor herhalde. Bir dakika okçu, ben seni öldüreceğim de. Gel buradayım gel. Döveceğim seni, buraya gel. Allah. Yettin canıma ya. Öldürdüm. Ne çıktı? Kemik çıkmış. Okla. Bir örümcek var. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım ben. Yay. Nasıl yapılacağını bilmiyorsunuz, öğreteyim arkadaşlar. Böyle yapılıyor. Sonra 3 tane ipi altına koyuyoruz ve yay oluyor. Şurada dursun arkadaşlar. Şöyle. Çubukları toplayalım. Olmadı kemik tozu yapalım. Arkadaşlar artık ok atabiliriz. Crafting table kıralım. Şuradaki zombi öldürelim. Arkadaşlar zombilerin içinde patates, et falan çıkıyor. O yüzden biraz dikkatli olmamız da lazım tabii ki. Bizi öldürme şansları da var. Vaa, sen kimsin? Döverim seni, ağzını burnunu kırarım. Bir dakika. Az bekle, ben seni öldüreceğim şimdi. Yiz. Arkadaşlar yayla vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum, öldü. Yay ok çıkmış. Arkadaşlar şunu şuraya atalım, yanlışlıkla tuttuk. Nerede ok? Aa arkadaşlar bir kere vurdum direkt. Öldü. Burada level var. Level alalım.
Toplayalım. Attığımız oku aldık. Arkadaşlar şimdi de şuraya hemen küçük bir kulübe gibi bir tane ev yapacağım. Şöyle kazalım bayağı. Bu kadar yetmez. Biraz daha kazalım. Bu kadar yeter arkadaşlar. Yok yetmez. Biraz daha kazalım. Şöyle yapalım, kıralım. Şöyle yeter bu kadar bence. Şöyle kıralım. Arkadaşlar bayağı geniş oldu. Kömür de bulduk. Lan. Bir dakika, bir dakika. Vurma. Seni öldüreceğim şimdi, bekle. Katlı meyveleri yiyelim arkadaşlar. Biraz canımız da olsun. Yemeğimiz hiç yokmuş. Şimdi şöyle şuraya koyalım. Bir dakika, bende ok var mı? Bir tane okumuz var. Bu senin için. Bir tane attık. Nerede o şimdi? Allah. Bekle 5 dakika, ben seni öldüreceğim. Hazır buradayken şöyle şuraya da kazalım. Kazma kırıldı. Şunları alalım. Şöyle yapalım. Balık şuraya geçsin. Hop, şöyle alalım. Arkadaşlar öldürmemiz lazım. Ondan bize rahat yok. Şöyle yiyelim bunu biz. Saldıracağım. Gel lan buraya. Hı? Sadece okla kemik tozu çıktı. Neyse biraz daha genişletelim. Şöyle kömürler de var. Şöyle kazalım. Kazalım, kazalım, kazalım. Bayağı kazalım. Yeter. Çok kazdık. Kömürleri almayalım. Gerekirse de alalım ya. Gerekir belki. Çünkü burayı fırınla, sandık ve crafting table'la kaplayacağım için bunlar görünmez belki. O yüzden kazalım.
Arkadaşlar kazdık kazdık ya. Çok fazla çıktı. Burayı kapatalım. Burayı kıralım. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle kıracağız. Neden dersiniz, burası cam olacak. Burayı cam yapacağım. Bir dakika. Şöyle kıralım. Tamam. Neyse arkadaşlar, hemen crafting table'la bir tane şey yapalım. Çapa. Arkadaşlar şu tatlı meyvelerin dördünü ekelim buraya. Onlar orada büyüsün. Şöyle kapı. Arkadaşlar şarjım bitiyor. O gösterdi. Neyse arkadaşlar, boş verelim onu. Kapı arttı. Bunu buraya koyalım. Yakarız. Bir dakika. Şöyle hemen çapımızı yapalım. Yaptık. Şimdi de ekelim. Bir dakika, ben seni bir öldüreyim. Tamam. Bir tane varmış zaten. Onu da buraya ekelim. Maden varmış arkadaşlar ama küçük. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.